Görmeden attım ultiyi. Oo! <laughs> Hepinize selam dostlar. Ben tao, Ornn Sorunsalı'nın yeni bölümünde sizlerleyim. Bugün yüz K Sion'a karşı oynuyoruz. Platin'le Diamond arası Velo'dayız. Şöyle bir üfledim. Otomatik saldırımı atabilirsem atacağım. Yaklaş. Aa, atabiliyordum, gördünüz mü? Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Teleport üzerine bir tane flash aldım. Konuşamadık bir türlü. Gel lan buraya. Bir tane vuracağım sana, gel. Her vurduğumuzda bir tane hortlak pençesi alıyoruz. Bu da işimize yarıyor tabi. Güzel bir takas yaptık. Bir Q atacağım. Devamında W. Otomatik saldırı. Üf, yok ettik adamı. Şöyle oynasam nasıl olur? Bye bye. Gariptir ki en son Sion videosu attım. Ardından hemen karşıma Sion geldi. Ne zaman bir karakterin videosunu yapsam karşıma... O ölüyoruz lan. Lan az kalsın ölüyorduk ha. Bu olaya düşmemem lazımdı. Adam bir de sürat coşkusu girmiş. Zombi formunda da o sürat çalışıyor. Çok tehlikeli. Bir E atsam buraya. All in mi yapacağım? Gerçekten güzel kesti. İtemlerimi aldım. Yetenekleri hemen anlatayım arkadaşlar. Q'muz rakibi yavaşlatıyor. Devamında bir tane taş çıkarıyor yerden. E yeteneğiyle buna kafa atarak rakibi zıplatabiliyorsun. E'nin olayı da bu zaten. Şöyle Q'muzu attık. Tabi E yeteneği tüm duvarlara vuruyor. Bunu da unutmayın. Karşında mesela Anivia var, Jarvan var. Bunların duvarlarını direkt kırıyor. Baya güzel bir yetenek. Manam bitmesin diye Tanrıça aldım. Bol bol skill kullanalım. W'muz bizi engellenemez yapıyor. Rakibi işaretliyor. Vurduğunda ekstradan hasar veriyorsun. Şöyle bir kafa attım buraya. Lee Sin geliyor ama ucucuna.
Mızrağımın ucuna.
Güzel. Belki onu da alır. Tamam, lane de bana doğru geliyor. yüz elli altınımı da aldım. Harika oldu bu. Base'den hemen çıkacağım. Zaten Ornn'un pasifi sayesinde istediğin yerden eşya alabiliyorsun. Bunu kullanacağız. Detaylı anlatıyorum ki ilk defa izleyenler de karakteri öğrensin, yeteneklerini bilsin. Burada kuleye ölebilir. Q, W. Son anda üfledim. Yat bakalım Sion. Hiç yaklaşmayacağım. Kesinlikle beni öldürmeyi deneyecektir. Geldik, minyonları temizliyorum bir güzel. Şuraya bir kafa atsam ölmedi. Hepsini temizledik bir güzel. Hangi eşyayı alsam? Bami'nin alevi alacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle bir item yapmaya başladım. Minyon bana vurdu mu? Vurmadı. Ultimiz de geldi. Ocağın çağrısı.
Şurada Bami'nin alevini yapıyorum. Anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Tabii bir tane daha pasifimiz var. Onu da anlatacağım geldiğinde. Ornn benim favori şampiyonlarımdandır tank olarak. Çünkü hem tankları eritebiliyor hem kendisi tank karşısında hiçbir A D karakter düzgün oynayamıyor. Bayağı iyi. Q'mu attım. E'mi attım ardından. W. Ultiyi çağırdım. Bak adamı bir güzel nasıl öldürüyoruz. Oynat bakalım. Hiç yaklaşmayacağım. Sion burada biraz int Sion taktiği yapıyor. Yani full can kasmaya çalışıyor W'suyla. Ölüyor ama worth oluyor ölmesi. Önceki Sion videosunu izlediyseniz orada belki ben de yapmışımdır. Tam hatırlayamadım. Ultisiyle tekrardan koşacak şimdi, ses gelir. Kule altına almayı denedim. Alabilecek miyiz? Şuraya bir Q atsam. Bence kötü oynamıyor. İyi oynuyor. Zırh. Oo, A D. Adam A D Sion kasıyor bu arada. Hemen şuradan bir çelik kaplama alalım. Q'mu attım. W. Niye sürekli ölmeye başladı şu an? Adam bildiğin int Sion yapıyor. Hiç bak o Q'muz yeteneğini bozdu. Bir güzel bir daha öldürdük. Burada hatası bence şu, bilerek fitliyor gibi. Hani int Sion da yapmıyor artık. sekiz leveliz, altı level kaldı. Minyon'da da neredeyse eşitiz. Elo kesinlikle kötü değil, onu da söyleyeyim. Karşımızdakilerin yarısı Diamond, yarısı Platin. Sadece Ornn'un gücünü bu şekilde görüyorsunuz. Ya karakter çok vuruyor arkadaşlar. W can değerine göre vurduğu için habire adamın canını eritiyorum. Bak ne diyor? Azami canlarının yüzde on beşine kadar eşdeğer bir büyü hasar verir diyor. Konuşamadım orada. W bastım. W'da bir de durdurulamaz oluyorsun. Onu anlatmadım. Anlatmış olayım. Şurada gelip bir zırh eşyası daha alacağım. İlk eşya her zaman gün ateşi kalkanını bitir. Ya da duruma göre bunu da alabilirsin. İkisi de güzel eşyalar. Ben ufaktan bir vadiye doğru gideceğim. Aa, Vex geliyormuş lan buraya da. Çok iyi oldu ha gitmem. Bir kafa atsam. Q W Harika. Vadi salar mısın bana dedim. Tapı yarayacağım dedim. Şöyle vadiyi aldık arkadaşlar. Son vuruşu alacaktım ama maalesef Lee Sin'de kaldı. Onun bahtınaymış. Ben burada minyonlara gideceğim. Sion'a gitmek istemiyorum. Bak Q W tüm minyonlar öldü. Devam edelim. Bir base atıp teleportla tekrardan gelmek zorunda kalacağız. Hadi hızlı bir base atalım. Teleportumu hemen kullandım. Musibetlerim doldu tekrardan. Ordu kalkanı da bitti. dokuz leveliz, sekiz level. Farm da geçmiş. Çünkü habire farm alıyor. Aa, aim de kaçtı. Olaya gel. Keşke W biraz daha düzgün bassaydım. Durdurulamaz olduk. Ben de savaşmayacak mısın artık Sion?
Bir Q atayım sana. Abi çok garip oynuyor ya. Ben anlamadım cidden ne yapmaya çalışıyor. Açmış bir tane yayıncı izlemiş. Karşı bot lane bayağı kasılmış. Bunu engellemem gerek. Dayne ultisini de attı. Şu an teleport atarak gelmesi lazım. Şöyle açtım vadiyi. Tahrip sayesinde zaten tek yiyeceği cana indireceğim. Bir canı kalacak. Aynen. Hadi Ornn, hadi Ornn. altı yüz on altın. Her zaman olduğu gibi. Burada kafama Hecarim gelebilir. Çok zorlamamam lazım ama. Totemimi bıraktım. Şöyle bir gireceğiz yine. Ultimi çağırdım. Flash'ını attı. Güzel bence. Hecarim de Ejder de. Sıkıntı yok. Buradan bir Q atabilir. Aa, yaklaşmıyor artık. Şöyle bir can eşyası aldım. Ryze'dan bota teleport geldi. Değişik olaylar dönecektir orada. Ornn cidden çok eğlenceli ama şuna baksanız arkadaşlar. Karakter hem tank hem hasar çıkarıyor. Rakibin can değerine göre vuruyor. Daha ne olsun yani. Kafama attım. Otomatik saldırıyı unutmayın bakın arada. Bu önemli bir detay. Yine bir skill gelebilir. Yapmadı. Artık ölmemeyi seçiyor. Sanırım takımından flame yedi. Dive atmak gibi bir hata yapmayalım. Bence bu adam beni baitler. Base'imi attım. Takıma bakıyoruz. Bot lane'imiz bire altı olmuş. Ormancımız ve midimiz çok iyi. Zaten ormancıyı çok sevdim ben. Bana vadi falan sağladı sağ olsun. Top lane'den ilerliyorum. Şöyle bir geldik. Bu arkadaş kaçtı sanırım. Ya da kaçırmasak mı ulti basıp? W. Aa, basamadım. Yemin ederim orada o skill attığını biliyordum. Kaçsın bakalım. W'ye bastım bu arada, olmadı nedense. Heimer'ın top'a doğru move'ladığını gördüm. Bana bir tane acilinden doğanın kudreti lazım. Ama çok acilinden. Karşıdaki büyücüler falan kasılmış. Doğanın kudreti aldığımızda hem büyücülerin hasarını azaltacağım. Bakın bu sürekli hasar veriyor. Bu da verecek, bu da verecek. Sion'un E'si A P vuruyor, W'su A P vuruyor. Baya güzel olacak yani. Bir totem bırakalım. Gerçi Heimer tekrardan lane'ine dönmüş. Karşı red buff'a doğru ilerliyorum.
Böyle girip alacaksın. Cidden takım bak iyi oynuyor. Elo biraz yükseldi. İnsanlar kafasını kullanıyor. Burada bir Sion buldum. W. Otomatik saldırı atamadık. Ne rünmüş ya Sion. Aa, yanlış yere kapattım. Ultim bastıracağım bana. Öldüremedin, ne oldu? İyi denedi ama. Hakkını yemeyelim adamın. Hemen yaklaşan kışta bitirdim. Vadiye gideceğim. Salar mısınız? Topu yaracağım. Vadiyi bir güzel aldım. Top lane'den devam edeceğim. Bir tane büyü direnci eşyası aldık. Acaba takım savaşına gitmeli miyim? Gitmemeliyim sanırım. Acaba Sion'un A D kasması mantıklı mıydı onun için? Bence değildi. Neden derseniz, karakter ben aşırı tank olduğum için zaten beni öldüremeyecek. Uzun uzun savaşsak onun için daha iyi olurdu. E atacak. Kafa attım. Bayağı hortlak kastık ha. Güzel. Heimer'ın tapa doğru move'ladığını gördüm. Negatron'un pelerinini aldım. Bu oyun halen kaybedilebilir. Şu üçü hatta dördü iyi durumda. Bir tek Sion fitledi. Onun da farmı bayağı iyi. Biraz daha geri çıkalım. Sion ulti atabilir. Oradan Heimer gelip bir şeyler yapabilir. Bakın arkadaşlar, hiç kimseyi görmüyorum haritada. Sadece Vex'le Kog'Maw'ı görüyorum. Şurada Sion'la Heimer bekliyor olabilir. O yüzden gitmeyeceğim. Sivir nasıl öldü? Tamam, Vex'i de gördük. Buraya bir teleport attım. Ultimi çağırdım. Q, W. Burada ölmeyeyim ama ya. Keşke atmasaydım teleportu. Ne zaman teleport atsam böyle takım uzaktan e e e izliyor işte. Sonra bana diyorsunuz ki Tao niye takımla oynamıyorsun? Takıma niye yardımcı olmuyorsun? Takıma yardımcı olduk, kulemiz gitti. Adam levelde beni eşitleyecek. Ejderi de verdik. Harika. Şu an skorlar eşitlendi ve oyunu kaybedeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Bu adam tek yiyecek bu arada, bizim eleman. Sıkıntı yok, kaçsın. İyi, en azından Malphite hasar çıkarabiliyor. Buraya bir kafa atacağım. Çalda Q geliyordur muhtemelen. Kuleyi artık açalım arkadaşlar ya. Vallahi ben sıkıldım. altı yüz altınım istiyorum. Bak minyonları böyle kendinize doğru çekin. Vadi koyun. Geldim. Beraber kafa attım vadiyle. Harika. Ultimi çağırsam.
Bay bay. Abi ne yapacağım ben burada? Ah! Çok kalabalıklar ama ya. Neyse bizimkiler de Kog'Maw'u kesmiş. Birebir bir takas. Doğanın kudreti bitince bir daha beni öldüremeyecekler arkadaşlar. Hem tankız hem hasar atacağız. Bu oyunu da taşıyacağız. Hadi bakalım. Bak Doğan'ın kudreti bitti. Şimdi hangi eşyayı alacağım derseniz bir çivili bir tane anatema. Anatemayı Kog'Maw'a bağlarsam ben bir daha ölmem. Bak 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 ultisi var, basmıyor. Orta koridora geldim. Bu adamda Zhonya var. Onu da bir görmek lazım. Kog'Maw'u nasıl öldüreceğiz? dört eşyayım ama adam bayağı eritecektir bizi. Şöyle bir yardım pingi atıyorum. İkisine birden değdirdik. Aa! Sağ ol. Onu da bir zahmet öldürün. Baron'a girelim hadi. Gel Sivir Baron'a yazayım. Gerçekten Baron alamayacağız mı ya? Sivir trollüyor. sıfıra sekiz falan zaten. Sion'dan güzel bir ulti. Ben dediğimde gelselerdi Baron'a daha tatlı olurdu ama şu an çıkmaları lazım.
Başka Noxuslu yok mu?
Kime item yapalım? Lee Sin'e yapalım. İyi oynuyor. Aa, bir tane daha yapabiliyorum. Arkadaşlar bu arada on üçten sonra takım arkadaşlarınıza item yapabiliyorsunuz. Bakın sonsuz kış yaptım. Statları arttı. Bu da semavi dizilim olmuş. Şöyle bunu sattım, buradan bunu aldım. Arkasına bir teleport atabiliyor muyuz? Ya da buraya atalım. Devam edelim midden. Ultimi çağırdım. Güzel bir ulti olmadı. Takım gelmiyor halen. Güzel. Pü. Sen de öleceksin bro. Hepiniz öleceksiniz bu şekilde. Göreve gel göreve dedim Sivir'e. Ölecek mi orada adama? Bilmiyoruz. Umarım öldürür. Gerçi öldürürse daha kötü, artık para verecek. Güzelce ejderi aldım. Takımın görevlerini de ben yapıyorum ya. Buradan anatemamız bitiyor. Hemen Kog'Maw'a bağlayacağım. Hasar yemeyeceğiz daha da. beş bin canımız olmuş. Bu ne oğlum? Kog'Maw'u gördüm. Anatemayı bağlayamıyorum. Bağladım. Işınlanalım bir.
Baron'a gelin pusu atalım dedim takıma. Ornn'un böyle bir gücü de var. Hani daha yeni yaptım ya şurada. Ultiyi basıyorsun. Rakibi bir güzel öldürüyorsun. Bir totem attım. Buraya bakıyorum. Sion öldü. Baron'a girelim o zaman. Yine gelmiyor eleman. Ultimi çağırdım. W. Bu da öldü. Kafa. O neydi lan öyle? İyisin. Biraz bekleyeceğim. Sivir ne olur gel. Sivir ne olur gel. Bizimkiler Vex'i oynuyor. Ben zonlamak zorunda kalıyorum. Sion ulti atıyor. Bana at kardeşim sen. Zombisini de öldürelim. Üf, baitlendiniz. Üf. İyisin. Helal takım. Ben Heimer geliyor sandım. Çok altın veriyorum ya. Güzel, hadi Lee Sin. Aa, Q atmadı bir tane daha. T P var. Sivir bak halen gelmiyor. Ben de onun yanına teleport atacağım şimdi. Teleportumu attım. Buradan bir dikenli yelek aldık. Yine başlayalım şuna. E, Karim'in ultisi yoktu. Bunu çalamayacak. Abicim Lee Sin'le güzel çaldırmadı en azından.
Hadi takım, hadi takım. Bu nasıl bir oyun? Şunu bir yavaşlatalım da. Boom. Kim ne yapıyor, ne ediyor hiçbir şeye bakamıyorum. O kadar uzun fightlar dönüyor ki. Sağlamlık karışımı. Lee Sin'le taşıyoruz oyunu. Helal olsun Lee Sin. Delikanlı çocukmuşsun Artemis. Sivir'de trollemeye devam. Abicim Nasus alsaydım bari A D C yani. Tamam, ne yaptın Lee Sin? Tam iyi oynuyor diyoruz ya bir anda. Ultisi var. dört yüz altın veriyor Sivir. Güzel. O da öldü. Yanarak öldü lan eleman. Ejderi de aldık. Şuradan bir devam edelim. Bir mid, üç bot yapalım. Halen hasar atabiliyorlar bana. Sanki birazcık daha büyü direnci lazım gibi. Kafa. Kuleyi de şöyle milyonlarla tekledik. Tarifi biraz geç patlatıyoruz böyle pozisyonlarda. Kafa. Her zaman bu bait'i yiyorsunuz ya. Tamam çıkalım. Çık kardeşim çık. İlla ulti basacağız senin için. Ben öleceğim ya. Ben bu savaşta ölmek istemiyorum Ryze'ın hatası yüzünden. Şu dandik Sivir'e de bir item yapalım ya. Gel item yapayım sana gel. altmış beş yirmi beş yirmi kaç oldu? seksen beş kırk oldu. Bol fight'ta eğlenceli bir maç oluyor arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen bir like bırakın. Baktım dört bini geçti. Anında yeni video gelir. Zamanda Ornn'da sıralamam vardı. O yüzden bu kadar iyi oynuyorum. Böyle deyince çok egoist oldum ya. Bu kadar iyi oynuyorum demek ne abi? <laughs> Direkt yorumlarda linç yiyeceğim. Adama item yaptık lan bir de. Öldü. En azından Sion'un ultisini alıyor ya. Görmeden attım ultiyi. Oo!
O da öldü. Tamam, midden biter herhalde. Ya da şuraya bir teleport atalım. Bu adam hile bu arada. Oha! Aim'i nasıl dodge'ladı gördünüz mü? Lan! Pasifi geliyormuş. Bitir bitir bitir. Abi adam bana kaç bin hasar attı? üç bin, beş bin yedi yüz altmış, sekiz yüz elli oradan. Bu Kog'Maw neydi gördünüz mü? E'yi böyle anlık dodge'ladı böyle. Hileden bir raporlayalım onu. Ornn sorunsalının sonuna geldik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız. Hep beraber görelim. on beş beş on beş oynamışız. kırk üç bin hasar, on yedi bin üç yüz altın. Bakın altında bana en yakın Ryze var. on altı bin kasmış. O da bayağı bir şey yaptı ama side lane'lerde takıldı. O yüzden bana yaklaşabilmiş. Grafiklere geldiğimizde kocaman bir hasar dikmişiz. kırk üç bin hasarla. Kulelere toplam hasarda maalesef Sivir bizi geçti. Yani yetsindim arkadaşlar. Hiçbir fight'a gelmedi. Şöyle Sivir'i bilerek beslemekten raporlayacağım. Karşıdaki Kog'Maw'ı da hileden raporlayalım. Altına da script yazalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım Ornn sorunsalı hoşunuza gitmiştir. Taktikleri, komboları öğretebilmişimdir. Hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yıl yüz bin abone olacağız. Baktım videoya dört bin like geldi. Ornn Sorunsalı'nın yeni bölümü hızlı bir şekilde gelir. Kanalı desteklemek istiyorsanız arkadaşlar yorum bırakın. Alttaki diğer yorumları beğenin. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Ta kaçar. Hoşça kalın. Bay bay. Yemek yiyenler afiyet olsun. Görüşürüz. Mükemmel bir gün geçirin arkadaşlar. Mutlu olun. Ben olamıyorum, siz olun.